Sizce bu elbisenin fiyatı ne kadar? Sadece 250 lira. İnanamadım bu fiyata elbise bulduğuma. Milla'da bir tane daha buldum. Onu da birazdan göstereceğim. Giyeyim bir de üzerimde görelim. Elbisenin duruşuna bak. Elbiseye bayıldım. Duruşu o kadar güzel ki. Çok güzel. Sadece şu arka kısmında tam şu bölgede birazcık potluk var. Ama tadilatla çok kolay halledilir. Bu fiyata hiçbir şey bulamazsın. Bu kadar hesaplı, neredeyse ücretsiz. Ona rağmen kalitesi, duruşu bence çok güzel. Benim üzerimdeki small. Eğer siyah şık bir elbise arıyorsanız bence bu elbise tam aranan elbise. Bu elbisenin fiyatı şu an üzerimde olandan çok daha hesaplı. Yani yanlış hatırlamıyorsam bunun da fiyatı bu 250 liraydı. Bunun da fiyatı hani 210 ya da 220'lerde bir şeydi. Zaten yazacağım. Açıkçası ben bunun modelini daha çok beğenerek aldım. Ama bu da fena değil. Bakalım. Bu elbiseyle ilgili en sevdiğim detay şuradaki gül detayları. O kadar güzel ki yani elbise siyah, şık, sade ama buradaki gül detaylarıyla birazcık hareketlendirilmiş. Çok güzel bir elbise bence. Şimdi şuna geçelim. Bakın bu da böyle. Yine mini, dar. Ön kısımları askılı. Ön kısımlarında şöyle pul detayları var. Açıkçası ben normalde böyle pullu, payetli şeyleri giymeyi sevmiyorum ama şimdi elbise çok şık olduğu için bence buradaki pul detayları fazla göze batmıyor. Bakın üzerimdekinden daha mini. Bunu da bir giyeyim. Şu elbisenin duruşuna bakın. Muhteşem bir şey bu. Sadece bunda da benzer problem var. Şu sırt kısmında birazcık potluk var. Onun dışında muhteşem. Bu fiyata böyle bir elbise mi? İnanamıyorum. Kalbimi bıraktım. <laughs> Bayıldım. Bayıldım ben bu elbiseye. Bayıldım. Şıklığı da tam kararında, rahatlığı da tam kararında. Hangisi daha güzel? Linklerini ekliyorum hemen.